Evet, ilk düdük çaldı değerli futbol severler. Lig otuz dört İstanbul Cup'ta Bahçeşehir Medipol Başakşehir mücadelesinin ikinci yarısı başladı. Sizlerle birlikte olamadığımız ilk yarıda Arda'nın mükemmel bir golü vardı. Frikikten attığı golle Bahçeşehir şimdi ikinci gol için yükleniyor. Bir vuruş, Asart out'a gidiyor. Çapraz pozisyonda Barış Azat vuruşun sahibi. Çerçeveyi tutturamadı ve şimdi kale vuruşunu kullandı Bahçeşehir takımı. Uzaklaştırılamayan top Çınar'ın vuruşu. Top dışarıda, o da ilk yarıda etkili bir futbol sergilemişti. Yakın mesafeden vuruşu out'a gitmişti ilk yarının son bölümlerinde. Halil rakiplerinden sıyrıldı Halil. Orada kayarak müdahale. Bir kez daha Halil dışarıdan çevirdi. Karar taç. Halil kullanacak taç atışını. Bir kez daha aynı noktadan yine taç. Yine Bahçeşehir takımında Halil atışı kullanan isim. Çınar'a doğru Ayberk araya girmişti. Aradan şık sıyrıldı. Yine Başakşehir takımı etkili geliyor. Ceza sahası içi ve bu pozisyonu değerlendiremiyor. Beysim rakiplerinden sıyrıldı ama şimdi görev alanına dönüyor. Medipol Başakşehir'de Beysim yaklaşık yirmi beş metre topu sürdü. Topun kontrolünü sağlayamadı. Şimdi kale vuruşu kullanılacak. Orta alana doğru. Şimdi atak yönü sol taraf Yusuf. Yükseklik kazandırdı Ahmet. Kaleci Muhammed Efe. Maçın hakemi Tayfun Yurdakul'un düdüğü. Karar faul. Utku faul yapan isim. Medipol Başakşehir takımında. Evet, Kerem o noktada bir sıfır geride Bahçeşehir takımı.
Yusuf da topun gerisinde, bakalım kim vuracak? O mesafeye rağmen iki kişilik bir baraj. Şimdi tek, evet, baraj yapmaktan vazgeçti Başakşehirli oyuncular. Kerem kaleye doğru vuracak gibi gözüküyor. Öyle de oldu ama Utku karşıladı. Dönen top. Bir kez daha Kerem. Baskı yaptı Kerem. O baskıya Ahmet de katıldı ama şimdi sol taraftan geliyor Başakşehir takımı. Ceza sahasına doldurulan top sektiriyor. O bölgede Barış. Ardından savunma uzaklaştırdı. Gelişine bir vuruş. Top out'a gidiyor. Organize gelişen bir atak Başakşehir adına. Çınar, Utku sağına çekti Utku. Utku yerden vuruyor. Ama faul düdüğünü çaldığını işaret etti Tayfun Yurdakul. Etkili bir nokta. İlk yarıda daha uzak bir mesafeden Arda topu ağlara göndermişti Başakşehir, Medipol Başakşehir takımında. Bakalım kim vuracak? Utku o noktada. Barış Azat o noktada. Şu an ikisi de konuşuyor. Evet, Barış o vuracak gibi gözüküyor. Şu anda üç kişilik bir baraj. Ahmet Aybars barajın içinde. Şimdi işaret geldi. Barış vuruyor, direkten döndü. Barış vurdu, direkten döndü. Şimdi bir kontratak şansı olabilir Mustafa. Pasını aktaramadı Halil'e. Şimdi Halil. Orada baskı var. Kaptı topu. Şimdi kaptırdı Başakşehirli oyuncular. Karşılıklı top kayıpları. Çınar. Rakibinden sıyrıldı Çınar. İkinci rakibi pasını aktardı. Offside yok. Ceza sahası çapraz pozisyon. Tehlikeli bir pozisyon ve gol. Golü atıyor. Golün ismi Barış. Birkaç dakika önce topu direkten dönmüştü Barış. Bu kez affetmiyor. iki sıfır öne geçti. Barış golünü attı, oyundan çıkıyor. Ve mücadeleye Bahçeşehir bir kez daha başladı. Bora oyuna dahil oldu. Şimdi sağ tarafa doğru Utku. Ahmet Utku mücadelesi. Utku kaptı topu. Yusuf'tan sıyrıldı. Ahmet'ten sıyrıldı. Yusuf araya girdi. Utku tek başına. Şimdi Yusuf. Bir kez daha Utku.
Çınar araya girdi Mustafa. Kayarak müdahale yerinde. Bir kez daha Mustafa'ya doğru. Mustafa ceza sahası içine doğru gol pozisyonu. Kerem, onun vuruşu kaleci Muhammed Efe kornere çeliyor. Mustafa köşe vuruşunu yerden kullandı. Seken top Beysim'den sekti. Kaleci Muhammed Efe Çınar'a doğru gönderdiği top taca çıkıyor. Halil taç atışını kullanacak Bahçeşehir takımında. Aybers bıraktı. Evet, taç el değiştirdi. Şimdi Aybers topu eline aldı. En geriye Muhammed Efe. Orada kayarak müdahale Kerem'den. Utku kaptı topu. Yusuf'tan sıyrıldı. Kerem orada bir müdahalesi var. Taç. Bir kez daha Kerem. Aynı noktadan arka arkaya taç atışları kullanılıyor. Yusuf taç atışını kullandı. Bu kez Beysim karşıladı. Kerem. Ali kafayla karşıladı. Şimdi savunma arkasına doğru Arda. Utku orada baskı yaptı. Çınar da o noktadaydı. Beysim karşılıyor. Bora'nın pası sağ tarafa doğru Utku. Utku çapraz pozisyondan vuruşu yanağlarda kalıyor. Kerem kale vuruşunu kullandı.
Şimdi uzaktan bir vuruş. Bir kez daha kaleci Yekta Çınar vuruşu sahibiydi. Şimdi Uras. Uras'ın pası tehlikeli geliyor. Gol pozisyonu ve yakın mesafeden topu dışarıya gönderiyor. Bahçeşehir takımı maç başından bu yana en etkili olabileceği pozisyonu değerlendiremedi. Ali Bulut ikinci yarıda oyuna dahil olmuştu. Onun pozisyonuydu. Şimdi Çınar'a doğru kaleci Yekta kalesini terk etti ve topu dışarıya gönderiyor. Çınar'dan önce köşe vuruşu kullanacak Medipol Başakşehir takımı. Paslaşarak kullanıldı. Çınar pasını verdi. Arda. Arda vuruyor. Muhteşem bir gol daha Arda'dan. Arda farkı üçe çıkartıyor. Bu gollere o kadar çok alıştık ki bu turnuva boyunca adeta mesafe tanımaksızın oyuncular bu tarz gollere hem duran topta hem de akan oyunda defalarca kez bizlere gol sevinci yaşattırdı. O gollerden birisini daha izlemiş olduk. Bu Arda'nın ikinci golü ve ilk yarıda da duran toptan uzak mesafeden bir golü vardı. O bölümde sizlerle birlikte olamamıştık. Şimdi skor üç sıfır. Beysim sektirdi. Yusuf'un baskısı yeterli değil. Şimdi sol taraf bir kez daha Çınar. Çınar. Çınar kaleciyle karşı karşıya sağına çekti ve savunma araya giriyor. Atak devam edecek. Arda'nın ara pası yine savunma ama bu kez köşe vuruşu.
Sağ taraftan köşe vuruşu kullanılacak. Hamza topun gerisinde. Hamza ortası ön direğe doğru savunma kafayla karşıladı. Bir kez daha Hamza. Karar taç. Kaan taç atışını kullandı. Arda sektirdi. Bir kez daha Arda'ya çarpan top Utku araya girmek istedi. Orada bir temas Ali'den. Utku. Yine Ali. Orada topun hakimiyetini bir türlü sağlayamadı iki takım da. Arno. Utku ve taç. Utku. Yusuf. Bir kez daha Utku. Utku'ya baskı var. Şimdi Ali Bulut. Dönen top. Sağ taraf Utku'ya doğru. Kerem daha yakın topa. Utku Kerem mücadelesi. Son temas Kerem'den. Arno yerde kaldı. Kerem kaptı topu. Savunmada geniş bir boşluk var. Bakalım o boşluğu değerlendirebilecek mi? Uras, Uras'ın pası Emircan'da kaldı top. Emircan pasını aktardı. Şimdi sol taraftan etkili geliyor. Çınar içeride ama Hamza şut çekmeyi tercih edince top da dışarıya çıktı. Bir kez daha Utku. Yusuf. Orada şık bir hareket.
Utku gerilerden vuruşu Kerem karşıladı. Yükseklik kazanan top, orada tehlike var ama top aynı noktada sürekli sadece el değiştiriyor. Bu kez Utku, Kerem araya girdi. Şimdi savunma arkasına doğru Uras kaleciyle karşı karşıya. Offside yok. Uras ayağından açtı. Kale boş. Uras dokunamıyor. Köşe vuruşu. Uras adeta yıkıldı. Maçın Bahçeşehir takımı adına en net pozisyonuydu bu. Ve üç sıfırlık skor devam ediyor. Ali köşe vuruşunu kullanacak Bahçeşehirspor Kulübü'nde. Ali Sadi ortası direkt out'a gidiyor. Utku araya girdi Kerem. Utku kaptı Kerem'den. Utku. Utku süratli. Utku ayağından fazla açtı. Şimdi Kerem. Bu kez Kerem Utku'dan sıyrıldı. Emircan, onun teması işe yaramadı. Yusuf. Geriye döndü Kerem. Bir kez daha Utku. Emircan. Rakibinden sıyrıldı. Ceza sahası Emircan. Ve son anda müdahale savunmada Aybars'tan geliyor. Emircan iyi sürdü topu ama içeriye doğru sokulunca Aybars kademeye girdi. Utku köşe vuruşunu kullanacak. Arda'ya doğru. Arda içeriye doldurdu. Tehlike var. Yine savunma araya girdi. Tehlike geçmiş değil. Atak devam ediyor. Hamza. Ortası dışarıya doğru. Hiçbir arkadaşı yok. Şimdi gerilerden şut şansı. Dönerek bir vuruş. Bora'dan istediği gibi olmadı. Yusuf Arda'ya çarpıyor. Beysim. Utku. Top dışarıda, taç.
Ali. Emircan'ın pası büyük bir hata, gene değerlendiremedi. Uras. Orada ters bir vuruş. Bir anda yine Uras kaleciyle karşı karşıya kaldı. Uras da beklemiyordu böyle bir topu. Şimdi Kerem yerden ortası. Uras yerden vuruş. Dönen top. Atağa destek veriyor Ali Bulut. Şimdi Uras, ondan önce yine savunma. Arda araya girdi. Bir köşe vuruşu daha. Yusuf Topaloğlu köşe vuruşunu kullanacak. Ön direğe doğru orta Yusuf'tan. Emircan kafayla karşıladı. Şimdi ona doğru gelir mi? Kaleci kalesini terk ediyor. Kale boş. Utku. Utku vuruyor. Orada bir elle müdahale var. Maçın hakemi şimdi maç bitti diyor. Evet, pozisyonu değerlendirmeye almadı. Ardından da işte bu güzel görüntüler Başakşehir Teknik Direktörü ile arasında yaşanan Arda'nın iki golü ve Barış'ın bir golü. Medipol Başakşehir Bahçeşehir'i üç sıfır mağlup ediyor ve üç puanı üç golle alıyor. Bir sonraki mücadelede görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.